Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir bayram dilerim. Umarım bayramınız güzel geçiyordur. Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyonu açıklandı. E, bu saate kadar video yapamadım fakat bir genel değerlendirme yapmak istedim. Malumunuz bayram, sabahtan biraz yoğunluk oluyor bayramın birinci günü olması sebebiyle. Evet, enflasyon verileri beklenenin üzerinde geldi arkadaşlar. Bu da gösteriyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler uzunca bir süre daha yüksek kalacak. Aynı zamanda enflasyon da artık yapışkan hale geldi. Hem çekirdek tarafta hem manşet tarafta üst üste bu tür verilerin gelmesi şu andaki mevcut faizlerin bile enflasyonu düşürmek için yeterli olmadığını gösteriyor. Aslında Fed'in bir faiz artışı yapması gerekiyor ama bunu yapamaz. Bankalar zor durumda, bir resesyon tehlikesi baş gösterebilir. Özellikle küçük ve orta ölçekli bankaların zor durumda olduğunu herkes biliyor ve bunun su yüzüne çıkmaması için Fed tarafından biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde de bayağı desteklemeler yapıldı ve geçtiğimiz ay bu desteklemelerin sonuna gelinse de artık biz biliyoruz, bilmiyoruz ama belki de yine bir şekilde destekleniyordur. Fakat faizlerin tekrar artışa geçmesi, ki bunu tırnak içinde söylüyorum, böyle bir şey yapacağını Fed'in düşünmüyorum. Bu bankaların e, tek tek patır patır dökülmesine neden olur. Bu yüzden Fed'in bir faiz artışı yapmasına daha ekonominin tahammülü yok. Peki nasıl geldi enflasyon verileri? Aylık bazda manşet enflasyon yüzde sıfır nokta dört olurken yıllık bazda yüzde üç buçuğa yükseldi. Çekirdek enflasyon da üç ay üst üste beklentinin üzerinde gerçekleşti. Aylık bazda yüzde sıfır nokta dört, yıllık bazda yüzde üç nokta sekiz arttı. Beklenti yüzde sıfır nokta üç aylık, yıllık da yüzde üç nokta yedi artması yönündeydi. Gerçekten ciddi bir artış var özellikle çekirdek tarafta ve bu enflasyon artışlarını tekrar körükleyecek olan bir petrolde yükseliş var arkadaşlar. Bu da A B D ekonomisini gerçekten önümüzdeki aylarda daha da zorlayacak gibi görünüyor. Şimdi Fed'in yapabileceği çok fazla bir şey yok. Faizleri arttıramıyor. Haziran ayındaki faiz indirimi beklentisi artık Temmuz'a, belki Eylül'e bile sarkıtmış olabilir arkadaşlar. Bu derece önemli. Enflasyondaki bugün gelen veri gerçekten Fed'in elini çok zor durumda bıraktı. Fed eğer ki ekonomide sıkıntılar olmamış olsa inanın bir faiz artışını bile düşünebilirdi. Bundan sonra faiz indirimi olmayabilir. Bakın beklentiler Eylül olabilir diyorum ama belki Fed faiz indirimi bile yapmayabilir bu yıl.
Şimdi bizi ilgilendiren tarafı şurası arkadaşlar burada. Şimdi güçlü bir dolar göreceğiz. Dolar endeksi yüz beşin üzerine çıktı. Şu anda yüz beş nokta on sekiz civarında yüzde bir bir artış olmuş. A B D on yıllıklarında da yükseliş görünüyor. yüzde dört nokta elli üçte orada da yüzde dört bir artış var. Yani dolar endeksinin güçlenmesi bizim tarafımızdan, ülkemiz tarafından kötü olan tarafı daha güçlü, daha değerli bir dolar. Bizim de ihtiyacımız olan şey zaten biliyorsunuz döviz, yani özellikle de dolar. Bu yüzden güçlü doların sıkıntısı bize de yansıyacak. Ve verilerin etkisini A B D borsalarında da görüyoruz. Şu an itibariyle Dow Jones'ta, S and P beş yüzde, Nasdaq'ta yüzde bir, yüzde birin üzerinde düşüşleri görüyoruz. Fakat yine verilerin e, ne kadar kötü gelirse gelsin piyasaları çok fazla etkilemediğini de görüyoruz arkadaşlar. Özellikle ne altın tarafını ne gümüş tarafını tabii ki düşüşler oluyor. Fakat bu düşüşler kendini hemen toparlayarak önce yatay bir pozisyona, daha sonrasında da eski haline geliyorlar. Bakın Bitcoin'de de herhangi bir düşüş görmedik. Aslında hem A B D borsalarında hem Bitcoin'de hem de kıymetli metallerde düşüşlerin daha sert olması gerekiyordu. Aksine Bitcoin'de şu an için yüzde sıfır nokta altmış beş bir yükseliş var. altmış dokuz bin iki yüz yetmiş altı seviyesinde Bitcoin. Yani kıymetli metaller, Bitcoin tarafı e, bakacak olursanız buralardaki e, düşüşler daha sınırlı kaldı. Fakat A B D e, hisse senetleri tarafındaki düşüşlerin e, nispeten biraz daha fazla olduğunu gördük. Şimdi bunlar, bu veriler daha henüz piyasada bir yoğrulacak, düşünecek, taşınacak yatırımcı, özellikle büyük yatırımcılar bunlar nasıl bir hareket izleyeceklerini düşünecekler ve tepkiler farklı yönlere evrilebilir. Fakat bu tepkilerin farklı yönlere evrilmesinden ziyade yarın bir de üretici fiyatları endeksi gelecek. Üretici tarafındaki enflasyon da eğer beklentilerin üzerinde gelirse e, bence piyasa bir de bunu bekliyordur. Yarınki bu verilerle birlikte bir harmanlayıp e, bir tepki vermeyi bekliyordur diye düşünüyorum. Eğer ki bu veriler de az önce söylediğim gibi beklentinin üstünde gelirse o zaman daha derin satışlar görebiliriz. Hem Bitcoin tarafında hem A B D hisse senetleri tarafında hem de değerli metaller tarafında böyle bir hareket görebiliriz. Fakat şimdi yatırımcı olarak e, gram altın ve gram gümüşe geçmeden önce şu genel çerçeveyi bir toparlayalım arkadaşlar. E, F E D bundan sonra ne yapabilir? Yarınki veri de normal gelebilir, kötü gelebilir. Her nasıl gelirse gelsin yarınki veri. Çünkü F E D'in faiz arttırması gerekiyor, arttıramıyor. Hatta faizlerin bu kadar yüksek kalmaması da gerekiyor ama F E D'in artık eli ayağı bağlandı. Artık enflasyon gerçekten yapışkan hale geldi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Belki de tarihinde ilk defa böyle bir zor durumda kalmışlığı yaşıyor Birçok uzman tarafından, A B D'de ekonomist tarafından Fed'in faiz indirimlerinin erken davranılması halinde enflasyonun tekrar patlayacağını, zirve yapabileceğini söylüyorlar. Ben çok merak ediyorum, bundan sonraki bu enflasyon verisinden sonra Fed ne tür bir açıklama yapacak? Sözlü yönlendirmeler nereye kadar gidecek? Çünkü e, biliyorsunuz en sert açıklamayı Kashkari yaptı. Dedi ki belki bu yıl olmayabilir dedi ve ben bana sorarsanız eğer ki yarınki veri de kötü gelirse Fed'in bu yıl faiz indirmeme ihtimali de olabilir. Çünkü olmak zorunda, enflasyonu tekrar patlatmamak için bu tür bir hareket yapabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi olaylar böyle gelişirse, ons altında bir miktar geri çekilme olursa biz dolar T L tarafına güvenerek oradaki kaybın bizdeki dolar T L'deki bir miktar yükselişle telafi edileceğini düşünebiliriz. Fakat yatay seyir bir süre daha altın tarafında, gram altın tarafında sürebilir. Ons altın gibi düşüşleri yaşamayabiliriz. Dolar T L'nin desteğiyle yatay, belki yatayın bir miktar üzerinde bir süre giden bir gram altın görebiliriz. Aynı şekilde bu gram gümüş için de geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Yarınki veri çok önemli olacak. Eğer ki yarınki veri üretici fiyatları tarafında düşüş yönünde gelirse belki bugünkü gelen veriyi e, nötralize edebilir bir şekilde, ama o da kötü gelirse o zaman daha sert düşüşleri bekleyebiliriz. Ama her halükarda ons tarafında çok şiddetli geri çekilmeleri ben beklemiyorum. Fed faiz indirmemiş dahi olsa bu yıl ons tarafındaki yükselişler sürecektir. Bunu zaten her videomuzda aşağı yukarı söylüyoruz. Merkez bankalarının başta Çin, Rusya Merkez Bankası olmak üzere yoğun altın talebi ons altını destekliyor. Jeopolitik riskler gerçekten çok farklı gelişmelere evrilebilecek yönde. Rusya tarafında çok büyük bir sessizlik görüyoruz. Aynı şekilde İran tarafında İsrail'e misilleme yapma konusunda yine bir sessizlik var. Derin bir sessizlik. Bu sessizlik e, fırtına öncesi sessizlik olma ihtimali oldukça yüksek. Her an her şekilde e, bir haber akışı piyasalara düşebilir. Bu da ons altını destekleyecek yönde gelişme olarak kendini gösterecektir. Ayrıca enflasyon yapışkan olsa, enflasyon yukarı yönlü hareket edecek olsa da ons altın yüksek enflasyonları da yükseliş yönünde fiyatlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Altın enflasyonu da sever. Bu yüzden yine altın yatırımcısı için sıkıntılı bir durum yok. Fakat yine bir dipnot olarak söyleyeyim. Her zaman söylediğim e, portföyleri çeşitle, çeşitlendirmekte büyük fayda var arkadaşlar. Bakın ben her zaman söylüyorum. Kıymetli metallere yatırım yaptığım zaman bu kıymetli metaller kısmını altın ve gümüş olarak çeşitlendiriyorum. Hisse senetlerine yatırım yapıyorum. Bu hisse senetlerinde portföyümde bist otuz ağırlıklı olmasına dikkat ediyorum. Hisse senedi tarafında hem Darphane altın sertifikasıyla yine altına yatırım yapmış oluyorum. Paramı burada park ediyorum. Hem G M S T R fonuyla gümüşe yatırım yapmış oluyorum. Burada da paramı bir şekilde park etmiş oluyorum ve hem G M S T R fonuyla hem de altın sertifikasıyla istediğim anda anında e, avantaj gördüğüm hisse senetlerine geçiş yapabiliyorum. E, bir de üzerine garnitür olsun diye her zaman söylediğim az miktarda da Bitcoin ve diğer kripto varlıklardan az miktarda da olsa piyasayı takip etmek adına bulunduruyorum. Tabii ki değerlendirmek adına bir miktar T L ve bir miktar döviz varlıklarda bulunduruyorum ama bunlar öyle ahım şahım çok miktarlar değil. Bir miktar euro, bir miktar dolarım her zaman portföyümde bulunuyor. Elime para geçtikçe de portföylerim oranında bu elime geçen parayı dağıtıyorum ve zaten hisseler kıymetli metaller arasında geçiş yaparken de bunları şeffaf olarak sizinle de paylaşıyorum. Ve dün söylediğim gibi bayram ertesine yaklaşık olarak yüzde elliye elli diyebilirsiniz. yüzde elli kıymetli metaller, yüzde elli de hisse senetleri olarak giriyorum. Bayram ertesi bakalım durum ne olacak? Eğer ki yine dünkü videomda söylediğim gibi altın tarafında bir miktar geri çekilme olursa, hisse senetlerinde de bana bir yükseliş yönünde hareket ederek satış fırsatı verirse oradan bir miktar düşük fiyatlardan kıymetli metallerin tarafına geçiş yapabilirim.